Hadi Deniz üfle bakayım teyzeciğim göreyim. Abi. Canım. <gülüyor> <gülüyor> Yapıştırdı evet, tükürüğüyle. Hadi. Evet. Canım. Bakayım aşk. Ama. <laughs> Çok, Çok komik oluyormuş. Hadi Ama. bir daha. Efendim canım. Tamam. Ama. Canım. <laughs> Vay anasını ya! Bak bak, bak. daha var. <laughs> Bu senenin Abi. <gülüyor> Abi. <gülüyor> <Hayır>. <gülüyor> <gülüyor> evet var. Hadi koyma, Deniz koyma. pınar sosis mitince ne yaparsın? Sen... Baba, evet. baba? Ne yaparsın teyzeciğim? <laughs> efendim. <laughs> Senin çok komik ya. Baba, teyzeciğim Pınar baba, sosisi... Efendim. Evet köpekler var. Baba, pınar sosisin bitince ne yaparsın söyle baba, misin abla, canım. Baba. <laughs> ben baba. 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 <laughs> Teyzeyim ben teyze. <laughs> Beni üzecek ki. Lan başlıyorum. Apanın da babanın. Baba. Kapan bir şey. Baba. Benim Baba. Bak Deniz hızlı hızlı. Baba. Hızlı. Baba. <laughs> <Nada>? Efendim. Aferin. <laughs> Kendi Oldu. gücüyle indi bu. Baba. Efendim hızlı. Hızlı bak Deniz Deniz. Baba. Evet.